Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Akçam'ı evlendirmiş bulunmaktayım. İstediğim gelin adayını alamasam da bir kırmızı bir gelin adayım oldu. Ben Akça'ya Akça bir kız arıyordum ama işte her aradığım bulunmuyor. Bir yakınlarda bir tanıdığımızın arkadaşı tavuk besliyormuş. Hepsi kırmızı. Böyle kabarık kabarık tavukları vardı ama satmıyor. Hatır için verdi bunu. Ondan sonra işte e, daha açık tonları vardı. Bir de kabarık kabarıktı ama bu ikisi zayıftı. Bunlar daha ferikmiş yani genç kız. O yüzden zayıfmış. Bunlar da onun gibi olur dediler. Bir tanesi açık tonluydu. Ne bileyim o daha çok hoşuma gitmişti ama bunu almış bulundum artık. Kızım evine hoş geldin yavrum. Hoş geldin, sefa geldin güzel gelinim benim. Şu anda Akça şaşkın durumda. Böyle bir bakınıyor. <laughs> Benim oğlum gelinden daha güzel benim oğlum. İnşallah ileride oğlum sana beyaz bir ligorin kız bulacağım oğlum. Evet, bu kız da genç kızmış. Ferikmiş bu da. Hadi tanışın bakalım. Hadi iyi iyi anlaşın bakalım. Hadi Allah mesut etsin ikinizi de. Hadi şurada peynirden de. Allah dünya saadeti versin yavrularım. Evet güzel kızım. İsmini ne koyayım onu da bilmiyorum. Ay. <laughs> İşte iyi anlaşın. Kavga etmeyin lütfen. Rica ediyorum. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Onlar birbirine alışsınlar. Akça çok heyecanlandı. Akça çok stresli şu anda. Oğlum sana gelin aldım oğlum. Görücü usulü de olsa oğlum. Sana akça bir ligorin almayı düşünüyordum ama artık. Bu sanırım yarka ırkı. Evet, kırmızı olanlar yarka oluyor. Nasibine bu düştü. Ee, çok pasaklı, çok paslı bir yerden aldık. Hiç bakmamışlar. Ayaklarını yıkadım ama o kadar gitti arkadaşlar. Vallahi o kadar gider de bildim. İleride yıkarım artık. Biraz bir bize alışsın. Ma ayakları sipsiyahtı inanın pislikten. Böyle böyle yavaş yavaş alışacaklar birbirlerine. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.